Herkese merhabalar. Hafta sonu iddaa bülteni ilk gününde karşınızdayım. Hafta sonu iddaa bülteni ile birlikte yeni başlayan ligler de var. Artık yavaş yavaş ligler başlıyor. Hafta içi videosunda sizlere bahsetmiştim ligler başlayacak diye. Hemen e, söyleyelim. Meksika Apertura, Meksika'da açılış ligi başlıyor. Polonya, İsviçre, Hırvatistan, Avusturya bir ve ikinci ligi ve Danimarka birinci ligi bu hafta itibariyle başlıyor olacak. Yavaş yavaş artık gerçek heyecanlar da başlıyor ki e, önümüzdeki haftalarda Şampiyonlar Ligi'nde playoff maçlarında daha güçlü takımları da izleyeceğiz. Temsilcimiz Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde e, yine temsil edecek ki e, kura çekim heyecanı şu dakikalarda yaşanıyor. E, Beşiktaş'ın da rakibi belli olacak. Hemen biz e, Cuma günü videosunda seçtiğimiz maçlarla ilgili yorumlara kısa kısa geçelim. Tahminleri aktaralım. Hemen sizlere öncelikle Çek Cumhuriyeti Süper Kupası bugün sahibini bulacak ki ben Çek Cumhuriyeti Kupası'nda Sparta Prag hafta içinde hatırlayacaksınız. Burada maçları konuşurken, maçları yorumlarken Sparta Prag'ın handikaplı galibiyetini önermiştik ki yedi sıfır gibi çok farklı bir sonuçta sonuca ulaştılar. Fakat e, bu maçta ilk yarı sıfırı düşünüyorum. Bir e, final mücadelesi, rakipleri Victoria Pilsen e, Süper Kupa'nın final mücadelesinde tercihim İlk yarı sıfır olacak. Hemen söyleyelim, doksan dakika berabere biterse uzatma ve penaltı atışları şampiyonu belirleyecek ama iddiayı ilgilendiren kısmında doksan dakika olduğunu hatırlatmakta yarar var. Birçok maçta çünkü e, sorular geliyor bu tip final maçlarında. İşte biz e, bir oynadık, takım kupayı aldı, niye kazanamadık diye. E, iddia risk yönetimi eğer bir şampiyonluk bahsi yapmamışsanız doksan dakikayı baz, baz aldığını da söylemiş olalım. Norveç Ligi'nde karşılıklı gol, ilk yarı bir buçuk üstü gibi beklentimin olduğu bir maç var. E, Stabæk Brann'ı konuk ediyor. Stabæk son haftalarda oldukça e, formsuz. Brann da aslında aynı şekilde çıkış arayan iki ekibin mücadelesi. E, ben bu mücadelede e, iki ekibin de goller bulacağını düşünüyorum. Savunmaları çok kötü. İki ekip de kazanmak istiyor. Günün e, gollü maçı olarak değerlendirilebilir. Devam ettiğimizde yine hafta içi, e, aslında hafta içi e, Dinamo Zagreb, Sparta Prag gibi takımlar yanıltmadı. E, Bate e, yanıltmıştı ve şimdi Dinamo Zagreb yine e, ligdeki mücadelesinde oran çok düşük. E, normal galibiyeti oranı gerçekten e, çok düşük olduğu için direkt galibiyetini bir on beşten önermek yerine e, ben Slaven karşısında Dinamo Zagreb'in ki e, biliyorsunuz Hırvatistan Ligi de bu hafta başlıyor. E, Dinamo Zagreb bence ilk yarıdan da değerlendirilebilir. bir elli beş gibi bir oran var. Dinamo Zagreb'e de ilk yarı bir tercihini yapacağım ve Meksika Ligi başlayan bir diğer lig ve hemen söyleyelim bu ligleri canlı olarak nesine nokta com'da izleyebileceğinizi de söyleyelim. E, Meksika Ligi'nde bazı takımlar suni çim avantajını kullanıyor ki e, bunlardan biri de e, Club Tijuana. Onlar da suni çimde oynuyor ki geçen sene Apertura'da iç sahada hiç mağlup olmadılar. Konuk ekip e, Puebla Takıma çok takviye yapamadı yönetim. Bu yüzden kadroda bir sıkıntı var. E, bu sezon işleri açıkçası kolay değil ama ev sahibi Tijuana, e, Moreno ve Arango gibi önemli isimleri kadrosuna kattı. Hücum hattını zenginleştirdi. Galibiyetleri de bir elli beş. İdeal kuponlarda ev sahibi galibiyeti değerlendirilebilir. Hafta sonu iddaa bültenini böylece açmış olduk. Cumartesi pazar videolarında hafta sonunda konuşuyor olacağız. Tüm üyelerimize kuponlarında bol şans. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.